Merhaba. <clears throat> 18 Haziran 2022 Cumartesi günü arkadaşlar. Nihayet şu konferanstan falan kurtulduk. Artık bir lig maçlarına geçelim arkadaşlar. Sarpsborg, Sturm Gesot ve Kristiansund Bodo Glimt maçlarını vereceğim arkadaşlar. Bir gün önce verdiğimiz bir maçlara geçelim Brezilya Ligi. Valla bu Botafogo maçını Botafogo'nun da alacağını söylemiştim arkadaşlar. Cruzeiro alır ve Palmeiras alır demiştik. 1.5 ve 3.5 altı. Bu maç ilk yarının son 5 dakikasında Palmeiras 4 gol attı arkadaşlar. Yani ne dedim? Bu Palmeiras arkadaşlar, bu Brezilya Ligi'ne oynarken en iyi takım Palmeiras arkadaşlar. Ondan sonra Internacional, tamamını izledim arkadaşlar bu ligi. Tamamını. En az 2 maç izlediğim takımlar arasında. Corinthians da fena değil. Para zaten ilk 4 takımda sıralanmış arkadaşlar. En iyi takım olarak. Değerli dostlar. Bu ilk 4 takım çok iyi takım. Tabi bunların en iyisi Palmeiras. Ondan sonra bir tık Internacional. Değerli dostlar. Kalite falan bu uyum sorununu da atlattılar arkadaşlar. Yani burada yırttık. Kuponumuz tuttu. Bu Rosario Godoy Cruz. Ben 0-0 veya 1-1 bekliyordum arkadaşlar. Şimdi şey yani ya 0-0 ya 1-1. Gimnazya'nın kaybetmeyeceğini, alacağını düşünüyordum. 1-1 bitmiş. Şöyle bir bak, 0'dan 0 olmuş. 83-88 dakikalarda da goller olmuş. Değerli dostlar. Onun dışında bu valla burada beni en çok ilginç çeken maç bu şey maç oldu arkadaşlar. Botafogo Sao Paulo karşı gol olmaması. Yani ben 2-1 bekliyordum. Maalesef olmadı değerli dostlar. Geçelim maçlara. İyi maçlar oluyor arkadaşlar. Yani şeyde de Arjantin Ligi'nde de iyi maçlar oluyor arkadaşlar. Yani oraya da bir bakalım. Bir gün önce iki tane 2'den 1 vardı. Bakın İzlanda maçı, İzlanda Ligi üst olmuş arkadaşlar. 4 maçta üst. Bu sene acayip bir lig oldu orası değerli dostlar. Valla Arjantin Ligi Colon River Plate. Yok, bir gün sonraya bakalım arkadaşlar. Arjantin'e bakıp geçeceğiz değerli dostlar. Racing Club almış. Ben Gimnasia'nın alacağını düşünüyordum arkadaşlar. Yani Gimnasia çok farklı bir takım arkadaşlar. Independiente iyi maç olmuş 2-1. Bu da 2-0 bitmiş. Racing Club. 1'den 1 olmuş arkadaşlar.
Yani bu sene çok değişik. Şu anda River Plate'in galibiyeti yok. Değerli dostlar. Gol bile atamadı 3 maçta. Geçelim maçlarımıza arkadaşlar. Sarpsborg Sturm Graz maçı. Değerli dostlar 1.63 3.45. Yani ben bu Sturm Graz'ı kimle? Valerenga maçında izledim arkadaşlar. Bodo Glimt maçında izledim. Viking maçında izledim. Şu anda Molde'den sonra buranın en iyi takımı arkadaşlar. Nasıl Brezilya'da dedik. Internacional mesela. Brezilya'nın en iyi ikinci arkadaşlar şu anda. Valla bu nasıl bir oranmış ben. Neyse oralara girmeyelim arkadaşlar. Bizi üstü altı atıyorlar değerli dostlar. Şöyle bakalım 16, 15, 5, 2, 3, 17. Sarpsborg'da 17, 11. Az gol yemiş. Değerli dostlar. Şöyle bir iç sahaya bakalım ne yapmış bu takımlar. Sarpsborg 4 gol atıp 6 gol yemiş 5 maçta. Değerli dostlar. Kendi evinde 1 gol yiyor. 1 gole 1 gol yiyor, 1 gol atıyor diyelim. Hadi. Düz diyelim. Deplasmanda da Sturm Graz değerli dostlar bir yenilgisi var. 6 golü atıp 3 yenilmiş. 3 yemiş değerli dostlar. Yani 1 atıyor, 0-5 yiyor deplasmanda. Oynadıkları maça bakalım arkadaşlar. Son 5 maça mesela Sarpsborg kimle oynamış? Aalesund'a yeniliyor. Molde'ye yeniliyor. Jervi 5-0. Jervi yenemeyen dövüyorlar arkadaşlar. Çok genç takım. Değerli dostlar Jervi de izledim. Yani çok genç bir takım. Artık gelecek mi planlıyorlar ne bilemem ama bu gidişle düşerler. Bu hazırlık maçıdır. Hakim maçı. Sturm Graz'da oynadı. Kristiansund'u yenmiş. Onu da yenemeyen dövüyorlar. Bakın Valerenga iyi takım arkadaşlar. Böyle Rosenborg'dan falan 4 falan yediğine bakmayın. Valerenga ezilmeyen bir futbol oynuyor. Bodo Glimt'e 2-2, Viking'i de 3-2. Yani oynadığı takımlara bakın. Şimdi arkadaşlar valla gole mole girmek istemiyorum arkadaşlar. Maç üzerinde bu oranlarla üst gösteriyor. Değerli dostlar. 1.59 orandan Sturm Graz kaybetmez diyorum arkadaşlar. Maç sonu da 2, 3.5 alt düşünüyorum. 4.15 orandan. Ben Sturm Graz'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Üst gösteriyor oranlar ama ne derecede arkadaşlar. Biri deplasmanda bir gol yiyen, biri kendi evinde bir gol yiyen. Değerli dostlar, olayları da öyle değerlendireceksiniz. Ara arkadaşlar. Yani bu aradan çekiniyorum. Ben Sturm Graz kaybetmez diyorum arkadaşlar. Birinci maçımız o. İkinci maçımız Kristiansund. Valla Sturm Graz'ı Arkadaşlar bu Sturm Gesot'la Sarpsborg'la 4-3-3 oynuyor. Sarpsborg'da Moyart var. Danimarkalı Moling. İsviçreli Tobias Heinz var. Eski Kasımpaşa'da oynamıştı arkadaşlar. Ofansif gücü. Sturm Gesot da aynı yine 4-3-3. Salvasen, Hove. Hove özellikle arkadaşlar. 21 yaşında. Fred Friday değerli dostlar. Hücum gücü. O da genç bir takım arkadaşlar. Mesela Hove 21 yaşında. Kristiansund, Bodo Glimt. Kristiansund şu ana kadar hayal kırıklığı arkadaşlar. Vallahi 3.80 verilmiş ya. Vallahi 3.80 verilmiş. Bodo Glimt'e 1.47. Yani Bodo Glimt'in düştüğü durum arkadaşlar berbat bir durum. Bu ara yani Bodo'ya yarar gibi düşünüyorum. Değerli dostlar. Yararsa yarar. Yaramazsa hadi güle güle. Yapacak bir şey yok. Değerli dostlar. Bodo'yu saymakla bitmez arkadaşlar. Kimi sayalım? Pellegrino'sunu, Espejord, Sorli. Yani kimi sayalım arkadaşlar? Tek başına yıldızlar topluyor. Vallahi arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Ben Bodo'nun alacağını düşünüyorum. Bu da 1.47. Ya zaten alamazsa hadi güle güle. Şansımız da yanımızda olsun. Bu Lamia Veria ilk maç 2-1 deplasmanda Lamia almıştı arkadaşlar. Bilmiyorum ne olur. Bu Mısır'a da girmek istemiyorum. Bu Hakan Marheim gol atmayan bir takım. Geç. Valla bu Honka var arkadaşlar. Yine 2-2 biter mi bu Kuopio maçı? Yani ilgimi o çekti. Şöyle bir bakalım. 16'ya 9, 17'ye 5. İç sahada yenilgisi olmayan iki takım. Deplasmanda da Kuopio'nun yenilgisi yok. Attıkları 17, attıkları 16. 2.27'ye 2.40. Şöyle oranlar üzerinden gidelim arkadaşlar. Öyle çözebilir miyiz? 6, 5.70, 4.10, 3.85, 9.20 ortalık karıştırıyor. 17. Valla Honka kaybetmez gözüküyor arkadaşlar. Bu oranlar üzerinde. Yani bana kalırsa ben Kupion'a basar geçerim arkadaşlar da bu oranlar üzerinde ben de öyle düşünüyorum. Yani bu oranlar üzerinde kaybetmez gözüküyor Honka. Başka bakalım. Helsinki oran yoktur arkadaşlar. 1 olur. Oran yoktur. Bizi üstte alta arkadaşlar yönlendiriyor. 4.5 bilsek ne olacak? 3.60 arkadaşlar. 5 gol bekleyene kadar, karın ağrısı çekene kadar hiç oynamam. Geçerim. Yine bir sürpriz atarım. Arkadaşlar örneğin ilk yarı 2. Atarım 3, 10 lira hadi eyvallah. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Ben bu maçlara öyle oynuyorum. Vallahi arkadaşlar ben bu Saint-Germain Inter Turku maçını ya 1'den 2 ya 2'den 1 diyorum. Bana öyle geliyor arkadaşlar.
18-14, 8-16. Şöyle iç sahaya bakalım. 4 atıp 4 yemiş. 1 atıp 1 yemiş arkadaş. Deplasmanda 8. Vallahi arkadaşlar ilk yarı 1 olur mu? 1'den 2 mi acaba? Bana öyle geliyor arkadaşlar. Ben bu maçta böyle çözemediğim maçlar genelde çok dikkat ederim. Maç bittiğinde bakarım arkadaşlar. Genelde 1'den 2, 2'den 1. Bazen 1'den 0, 2. Genelde 1'den 2, 2'den 1 oluyor yani. Bu maçta ne olacağı belli olmayan bir maç. Değerli dostlar. Her sonucun çıkacağı karşılık gol var gösteriyor zaten oranlarda. Yani bir fırıldak oran değilse valla bilmiyorum arkadaşlar ya. Fazla yani o takımlarda tempereni falan da fazla incelemiş değilim. Şimdi incelemediğim, izlemediğim takımı da size vermek istemiyorum değerli dostlar. Yani izlemek çok önemli arkadaşlar. Şöyle biraz daha gidelim. Finlandiya, yani burada bu 1 olur arkadaşlar bu maç ya. 1-3.5 alt. 1-0 2-0. Bunun maçını izledim. Bir şey vermiş. Oynamıştık arkadaşlar. PK ile 2-0 mı aldı? 2-1 mi aldı arkadaşlar? Öyle bir şey oldu. Zor aldı yani. Ha şu PK zor aldı arkadaşlar. 2-0. Yani defansta da adam çıkmak istiyor yani kısaca arkadaşlar. Defans sağlam bir defansı var. İşte Kokalen'de 13 gol yiyen 9 maçta değerli dostlar. Yani 1-0, 2-0 böyle 1 olur bu maç değerli dostlar. Fazla da girmeyelim. Burada buranın en garanti maçı bu maç. 1 olur gibi arkadaşlar. Oran yok, geç. Geç arkadaşlar. 3.5 altıda 1.40 falandır. Dün gördük. Geç, hiç uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Öyle oranlarla, moranlarla. Valla bu durumda Vasco da Gama kaybetmez gözüküyor ama bura Brezilya arkadaşlar. Biz ne kaybetmez takımlar gördük. Böyle ne kaybetmeyenler gördük arkadaşlar ya. Bu İddaa'da biz neler gördük değerli dostlar. Bu Arjantin'de bu maç 1 olur arkadaşlar. All Boys. Gececi arkadaşlar. 24'e 14. Çok iyi bir takım arkadaşlar. 1-2 maçını da izledim. Bir 3-1'lik maçını izledim yine bunun ama hangi takımla bilmiyorum. Bu maç 1 olur arkadaşlar. 1-2.5 da olabilir. 1-3.5 da olabilir. Değerli dostlar bu maç. Bir fırıldak dönülmez. 0-0'a bağlamazlarsa arkadaşlar bu maç hem üst olur. 2.15 bakın arkadaşlar. Alboy satar ya 2. En azından 1.5 2.5. En az 2 gol Alboy satar arkadaşlar. Ev sahibi atar yani 2.18 değerli dostlar. Alboys. 1 olur bu maç.
Başka Estudia tanıyorum ama eski Estudia mesela Rafaela arkadaşlar. Bunlar iyi takımlar. Buyur. Neredeler? Dipteler. Şuna bak. Kaç takım? 37 takım. Ay maşallah. Rafaela düşmüş. Pia, geç. Geç arkadaşlar. Şu Jimnasya mesela iyi takım. Gollü de olur arkadaşlar bence. Yani dikkatimi çekiyor. Deplasmanla gol atıyor. Bu Maipu habire. Bunda da yüksek mi? Bir bakalım. 2.5 üst. Ay maşallah. Valla ev sahibi arkadaşlar 1.5 oynayabilirsiniz. 2.46. Bence atar. Bence atar arkadaşlar. Onun dışında Japonya, Fas. Vay, hazırlık maçı. Sonra atın bakalım ne ya. Merkez Bankası'nı bana bağlayın. Bu Avustralya Ligi'ne 1 lira atmam arkadaşlar. Şike. Komple şike değerli dostlar. Saatimize bakalım. Saate baktık. Birkaç maça bakıp çıkalım arkadaşlar. Valla bu Libertad alır arkadaşlar. İzledim de, oynadım da. Bu takım alır. 1. Libertad alır arkadaşlar. O maç 1 olur. Şu maçta üst olur arkadaşlar. Bunlar da atan yiyen bir takım. Karşılık gol var olur en azından. Onu da Libertad alır arkadaşlar. Başka mesela iki maç geceden olmuş oldu. Libertad ve Alboys arkadaşlar. Estonya, Norveç. Oo, Notader. Nerelere düşmüş bunlar arkadaşlar ya. Esigne, Gefle, Geflen. Pa. Gerçi averaj takımıydı ya. Gefle. Geçen sene falan. Buyur. 21, 12, 18, 13 Esigne. İddiaya 1.73, 2.80. Hayret. Atlıberge. Bunlar geçen seneden düşme arkadaşlar. Az çok tanıdığımız takımlar. Oo, dibe geçmiş arkadaşlar. Geç. Gol kim çok az attıysa ona yönelirim ben o liglerde değerli dostlar. Gol atmadan maç kazanılmıyor arkadaşlar çünkü. Bu 2 olur arkadaşlar. 2 olur. Cork City alır değerli dostlar. Tabi bu aradan korkuyorum arkadaşlar. Bu ara dönüşleri iyi değildir. Kolay değildir. Değerli dostlar maçlarımız bu. İki maç verdim arkadaşlar. Şansımız yanımızda olsun. Yarın da pazar günde işte arkadaşlar artık kimi vereceğiz? Bran'ı mı ver? İkisi de deplasman arkadaşlar. Yani bu deplasman maçlarını oynamak zordur değerli dostlar. Brann ve Molde. Değerli dostlar. Düşündüğüm iki maç. Viking mesela üçüncü maç değerli dostlar. Brezilya Ligi de var. Corinthians Goiás oynuyor arkadaşlar.
1 olur arkadaşlar. Bu bizim Vitor'un takımı. 1-3.5 alt neymiş? 1.60. 1 arkadaşlar, hiç gerek yok yani. 1 olur bu maç. Daha Goiás'ta golcü bir takım arkadaşlar. Goiás öyle kötü bir takım değil değerli dostlar. Yani bunları hem izledim değerli dostlar. Mesela Pedro Raul'u, Nicolas'ı, Elvis'i, Vinicius'u 5-4-1, 3-6-1 acayip bir sistemle oynayan bir takım değerli dostlar. Coritiba maç bu arkadaşlar. Yani iyi maç olacağına da eminim. Ben Paranaense'nin yine kaybedeceğini düşünmüyorum. 16, 18, 12, 13. İyi takım arkadaşlar. Luis Felipe Scolari ile de iyi bir, yani ben karşılıklı gol 1'in 2-1 değerli dostlar. Tabi bu son günlerde Brezilya Ligi'ne de arkadaşlar oranlarla oynamaya başladık. Bir oynamadığımız oran kaldıydı. Orayı da oynadık. Ceará maçı var. Cuba buyur. Ceará bizi bu hafta yatırdı 0-0. Bragantino, Mineiro, Flamengo maçı var. Bu da iyi olur. Corinthians, Coritiba. Yani en garanti Corinthians. Ama belli olmaz Goiás'ta dediğim gibi iyi takım arkadaşlar. İyi takım. Norveç Ligi, Tromsø, Viking. Yani buradan iki maç çıkartacağız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Cumartesinin kuponunu çektim. Hoşça dostça kalın. Her şey için teşekkür ederim.